Ne yiyorsun oğlum? Eşot. Bu ne?
Uslu mantar.
Uslu dur.
Aha.
Anneye vereyim bakayım. Burada kaç kilo mantar var? Abo.
Bak.
Abo.
Onun fotoğrafını alıp da çekelim mi?
Çekiyoruz zaten. Bak şimdi buradan 2 kilo mantar çıkacak.
Bir tane telefonun önüne koymuştuk.
Oh. Aha, aha. Parmağımı diken bak. Obo. Bu ne oğlum?
Uslu mantar ben birlikte çekelim mi?
Kaç tane? Bakayım.
Ot.
Göster bakayım.
Heh.
Bak.
Hı.
Vay be.
Birlikte tutarım mı?
Tut. Dur, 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 dur.
Dur oğlum bak basıyorsun mantarların üstüne basıyorsun şu an.
Bak. Annesi bunu çek bakayım çocuğumu. Mantarına. Bak şöyle kafasını. Heh. Tamam koyalım şimdi. Şunları da alalım.
Tamam dur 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 oğlum.
Bak bakayım uslu mu?
Uslu.
Uslu mu? Heh.
Aa, orada minik bir mantar var.
Minik mi?
Onu sökeyim.
Hii! Mantarı söktü.
<laughs>
Sonunda buldum.
Mantar sökeyim mi?
Dokunma.
Dur dur. Ha, tamam.
Dokunma.
Tamam. Çek şunları bakalım.
Başka minik mantar var mı?
Bak bakayım Kerem. Hoppa. Bak annene bak.
Bak.
Kerem. Bu ne oğlum?
Mantar.
<laughs> Tamam.